Bir deprem bölgesinde yaşıyoruz. Son yirmi beş yıl içinde Marmara depremi, Van, İzmir derken şimdi de Maraş'ta olan depremler ardından hepimiz büyük bir üzüntü içindeyiz. Büyük kayıplarımız oldu. Elbette bu depremin, bu afetin yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Hem ülkedeki seferberlik hem de yurt dışından gelen yardımlarla beraber bir an önce tekrar ayağa kalkmaya çalışıyoruz.
Yüzyılın felaketini yaşadık. Öncelikle hepimize, bütün Türkiye'ye, herkese geçmiş olsun. Yakınlarını kaybedenlere e, Allah sabır versin. Hepimizin yarası. Bugün programımızın ilk bölümünde, Adım Adım Sağlığı'nın ilk bölümünde depremin psikolojik tarafını, ikinci bölümünde de sağlık sorunları üzerinde konuşacağız. İlk konuğumuz yardımcı doçent doktor Onur Okan Demirci olacak. Sonrasında Profesör Doktor Aydın Türkmen bizlerle birlikte.
Onur Hocam, şimdi hakikaten tüm ülke olarak çok ciddi bir travmadan geçiyoruz. Yani hem fiziksel travma hem psikolojik bir travma aslına bakarsanız. Ee, bireyselden tutun da bütün toplum bazında gelişmiş olan ciddi bir etkiyle karşı karşıyayız. Şimdi bu tür durumlarda hem toplumu ilgilendiren hem de bireysel olarak bizi ilgilen bu tür travma durumlarında nasıl başa çıkabiliriz? Bunun için bazı metotlar var mı?
Bunun için birçok metot var, başa çıkabileceğimiz metotlar. E, bu deprem durumu bizim için bir evet travma.
Hı hı.
E, bu travmayı ama farklı kategorilere de ayırabiliyoruz. Bunu doğrudan yaşayan insanlar var. E, yani göçük altında kalanlar, yakınlarını kaybedenler, enkazdan çıkarılanlar, çıkarılanlar, e, oraya giden yardım görevlileri ister gönüllü olsun, ister e, S T K'larla birlikte profesyonel yardım ekipleri de olsun. Oradaki duruma şahit olan herkes travmatik bir etkene maruz kalmış oluyor o durumda. Yani biz sadece travmayı sanki yakınını kaybeden ya da enkazdan çıkarılanlar gibi algılıyoruz ama ona şahit olanlar, medyadan bunu izleyenler de travmatik etkenlere maruz kalıyor. Ama bizde travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz bir tanımlama var psikiyatride. Travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz durum travmatik, yani bu tarz yaşamın sonucunda hemen kısa vadede olmasına gerek yok. Kişinin işte depresif belirtiler, kaygı belirtileri gibi, artık sosyal hayattan çekilme durumları gibi veya flashback dediğimiz o durumu tekrar tekrar yaşalam, yaşama gibi kabuslar, rüyalar görme gibi tabloların ortaya çıktığı bir durum var. Bu doğrudan yaşayan kişiler için geçerli. Hemen ortaya çıkmayabiliyor. Bu durumdan yaklaşık bir yıl sonra, bir yıl hiçbir problem yokmuş gibi, sanki bunu atlatmış gibi görünebiliyor. Ama bir yıl sonrasında bu doğrudan ortaya da çıkabiliyor. Buna geç ortaya çıkan travma stres sonrası stres bozukluğu diyoruz. Medyadan izleyenler için, e, sosyal medya veya medya üzerinden takip edenler için de bir travmatik etken bu. Bu o derecede şiddetli olduğu kabul edilmiyor. Ama deprem onu yaşamayan insanların içinde başka şeyleri de ortaya çıkartmaya başlıyor. Sadece depremle ilişkili olan şeyler değil. Bu nedenle toplum olarak hepimiz etkileniyoruz. Sadece bunu depremi yaşayan kişiler özelinde değil, bütün toplum olarak buna bunu izleyen, takip eden herkes bunu yaşamış oluyor. O yüzden başa çıkma durumlarını herkes için farklı açıdan ele almak gerekecek. Depremi yaşayan kişiler için ele aldığımızda başa çıkmayı kayıp yaşayanlar için özellikle bu yas denilen bir süreci başlatıyor, kaybetmek. Kaybetmek bir yakınınızı kaybetmek anlamında da bir yas başlatabilir. Evi kaybetmek de yası başlatır, işi kaybetmek de yası başlatır. Yas, yas dediğimiz süreç sadece bir canlıyı kaybetmek anlamına gelmiyor. Ee, onun dışında maddi kayıplar da yas süreçlerini başlatır. Yas süreçleri hemen başlayıp hemen tamamlanan şeyler değildir. Bizim literatürümüzde yaklaşık bir yıllık bir süreç yas sürecini kapsar. Yani biz hemen toparlanmak durumunda kalmamalıyız. Buna izin verilmesi gerekiyor. En önemli başa çıkma kuralımız bu diyebiliriz en başta yasla. Bu yasın yaşanmasına izin vermek gerekiyor.
Bu süreçten hepimiz çok etkilendik. Özellikle ben bir ebeveyn olarak e, çocukların çok etkilendiğini gözlemledim. Bu süreçte e, siz bir e, psikiyatrist olarak çocuklar nasıl etkilendi Onur Hocam?
En çok etkilenen grupların başında çocuklar geliyor maalesef. Çünkü onlar hem deprem kavramını algılamakla uğraşıyor, hem e, bu sahnelere diyeyim medya üzerinden birçok şeye şahit olma riskine sahipler. Birçok kafalarında soru işareti uyanıyor. Yani biz yetişkinler birçok sorunun cevabını kendi içimizde verebiliyoruz, anlayabiliyoruz. Birinden bilgi alabiliyoruz, e, oturup araştırabiliyoruz. Birçok yöntemimiz var ama çocukların maalesef böyle şansları yok. Dehşet verici öykülerle karşılaşabiliyorlar. Ee, onun yanında çok acımasız hikayelerle de karşılaşabiliyorlar. Bu durumda çocukları mümkün olunca korumak önemli. Korumaktan kastettiğim ama tamamen hayattan izole bir, hayattan kopuk bir duruma getirmek değil. Yani çocuk, çocuk okula gidecek, orada bir depremzedeyle de karşılaşabilir, yakını kaybetmiş biriyle de karşılaşabilir. Bu olayı anlatan başka insanlarla da bunu duyabilir ve gelir doğal olarak size sorar. Eğer ona hiç anlatmaz ve hiç bahsetmezseniz bu durumdan kendisinden bir şey saklandığı hissiyatına kapılabilir. Yalan söylendiği hissiyatına kapılabilir. Bu çocuğa açıklamak lazım durumu. Dehşet verici bir şekilde değil. Bu depremin olabileceğine dair. Ee, de, isterseniz deprem mekanizmasını da anlatabilirsiniz. Korkutucu bir şekilde değil. Bir sürü giriyorsunuz sosyal medyada videolar falan var anlatan, eğitici videolar.
Evet, doğru.
Bunlar eşliğinde bir eğitim verebilirsiniz çocuğunuza. Ee, ölümler hakkında soru sorabilir, kayıplar hakkında, enkaz altında kalan insanlarla ilgili sorular sorabilir. Onların mümkün olduğunca e, hikayeyi dehşetleştirmeden bilgi vermek gerekiyor. Yani en azından bunu sizden duysun bu bilgiyi. Başka çevreden çünkü yalan yanlış bir sürü E, korku dolu hikayelerle karşılaşabilir. Tabii. Doğal olarak da çok kaygılı bir birey haline gelebilir. O yüzden çocuklar hassas nokta bu konuda.
Peki Onur Hocam, depremzede çocuklara nasıl yaklaşmalı? Şimdi okullarımıza depremzede çocuklar geliyorlar ve bizim çocuklarımız da onlara nasıl yaklaşacağını doğruyu söylemek gerekirse bilemiyor. Sorular soruyorlar, üstlerine gidiyorlar. Biz ebeveyn olarak öncelikle depremi yaşamamış çocuklara, depremzede arkadaşlarınıza şu şu şekilde yaklaşın diye ne, nasıl konuşabiliriz, ne söyleyebiliriz?
Burada da yine birçok söylenebilecek şey var ama yapılmaması gereken noktalar çok daha önemli. Çocuğa tutulmayacak, gerçekleşmeyecek vaatlerde, sözlerde kesinlikle bulunmamak gerekiyor. Mesela geçecek bu, gidecek bu. Yakınını kaybetmiştir. Doğal olarak çocuğun merak ettiği ya da kaygılandığı şey geri gelecek mi? Özellikle sekiz dokuz yaş altı çocuklar sıklıkla bu soruyu sorarlar. Çünkü onların ölüm kavramı anlamlandırma yetisi henüz gelişmemiştir. Onlar için ölüm bir yere gitti demek. Gitti gelecek demek. Şimdi çocuğa siz geçti bitecek derseniz o bir gün onun geleceği umuduyla bekler. Doğru. O yüzden o çocuklarda yapı, yapılmaması gereken e, tutamayacağınız, gerçekleşmeyecek vaatlerden kesinlikle kesinlikle uzak durun.
Uzak. Şimdi e, bu hadise olduğu andan itibaren daha önceki depremlerde de olduğu gibi ülkenin dört bir köşesinden deprem bölgesine gönüllüler akmaya başladı. Biraz önce siz söylediğiniz gibi aslında bu tür travmalar bir sene devam ediyor ama ben mesela doksan dokuz depreminde kurtarma ekibinde çalışmış biri olarak şunu söyleyeyim, yani üzerinden demek ki yirminin üzerinde yıl geçti. E, bu deprem haberini aldığım an o ana tekrar geri döndüm. O artçı depremler devam ederken bir anda enkazın altında çalışma hissini bir anda tekrar yaşamaya başladım. Dolayısıyla esasında beyin bunların hepsini kodluyor ve bir zaman sonra, yıllar sonra bile aktive edebiliyor. Orada gönüllü çalışmış insanların da günler içinde nasıl bir psikolojik travma geçirdiğini ekranlarda bile çok net görebiliyoruz. Onlar mesela bu noktadan sonra ne yapsınlar?
Bunlar da dediğiniz gibi ciddi anlamda travmatik bir etkene maruz kalmış oluyor ve sizin de yaşadığınız gibi birçok şeyi tetikleyebiliyor. Ve bu depremle ilgili olmaya da bilir. Hatta bize başvuran grupların başında bunlar daha çok sayıda geliyor. Depremle ilgisiz anlatıyorlar tetiklenme olanlarını çünkü depreme bir bağlantı kuramıyor. Ama çok böyle bir örnek üzerinden gideyim. Depremin çoğu insan için en korkutucu kısmı enkaz altında kalıp sıkışmış bir şekilde geçirilen süre. İnsanlar bunu düşündüğü an dehşete kapılabiliyorlar. Hı hı. Hani doğrudan ölmek değil. Korkutucu senaryo aslında orada kal kalıyor olmak.
Evet, doğru.
O zaman bu bir sıkışmışlık hissi, çaresizlik hissi ise daha önce kişinin içinde kodlanmış dediğiniz çaresizlik, sıkışmışlık hisleri olan her şeyi tetiklemeye başlar.
Bu ailesiyle ilgili problemler de olabilir, bu yaşadığı daha önce işte panik ataklar da olabilir, takıntı rahatsızlığına sahip olanlar örneğin temizlik gibi, kapı pencere kontrolü gibi bunlar da artış olabilir. Depremle ilgisiz görünür ama kişinin o hissiyatlarını, sahnelerini ya da korkutucu durumlarını, korkutucu senaryolarını tetiklediği için bu tablolar da ortaya çıkar, çıkarabilir. Orada çalışanlar için böyle bir tetiklenme riski de var. Hem oradaki insanlara doğrudan şahit olup, ölümlere doğrudan şahit olup, yaralanmalara, insanların oradaki çaresizliğine doğrudan şahit olup bunları kendilerine aktarabiliyorlar. Bizim beynimizde amigdala denilen küçük bir yapı var. Bu yapının çok böyle temel bir özelliği var. Karşıdaki duyguyu doğrudan alıp içselleştirebiliyor.
Hı hı.
Bunu ayna nöronlar ismini verdiğimiz bir güncel yaklaşımda ayna nöronlar ismini verdiğimiz bir durum. Empati de diyoruz buna. Empati çok sık adlandırıyoruz. Aslında empati karşı tarafı anlama değil, oradaki hissiyatın bize geçiyor olması. Doğal olarak oradaki çaresizliği doğrudan alırız.
Evet.
Oradaki kaybı, kaygıyı, korkuyu doğrudan o amigdala yapısıyla birlikte alırız. Onunla baş etmemiz gerekiyor. O baş etme süreci de e, çok kolay olmayabiliyor. Hatta bizim bir e, birlikte çalıştığımız bir arkadaşımız gitti enkaz çalışmasında. Orada bir ses duyuyor enkaz altında bir çocuk sesi ve döndüğünde e, sürekli şunu demeye başladı. Ben o sesi unutamıyorum, sürekli rüyalarımda görüyorum. Bu bir süre devam edecek bunu yaşayanlar için.
Deprem korkusuyla yaşıyoruz. Sürekli e, sallanıyoruz bir şekilde, korkuyoruz. Bu nasıl olacak hocam yani Onur hocam, nasıl biz bu deprem korkusunu yeneceğiz?
Belki de deprem korkusunu yenmemiz gerekmiyor. Bizim depremde bu tür korkuları, kaygıları engellemek yerine, baskılamak yerine bunları çözmek, üzerine gitmek, bunlar zaman tanımak, yası yaşamak gerekiyor. Çünkü beynin bir tek öğrenme mekanizması var. Biz travmalarımızla öğreniriz. Yani aslında acıyla öğreniriz. Hayatında hiçbir sorun yaşamamış. Böyle bir insan düşünün. Yeryüzünde yok. Sadece e, farazi konuşuyorum, böyle mükemmel bir tablo çiziyorum. Böyle bir insan yok ama böyle bir insan düşündüğünüzde hiçbir sorun yaşamamış. Bu insan hayatında hiçbir şey üretemez. Çünkü ona gelen üretim sağlayabilecek hiçbir yaşantı yoktur. O yüzden biz acıyla öğreniyoruz. Bu nedenle acıyla öğrenmeye izin vermek gerekiyor. Yasa izin vermek gerekiyor. İnsanlar bırakın konuşsun, bağırsın, çağırsın, e, feryat etsin, figan etsin, ağıtlar yaksın. Hiç önemli değil. Yasını yaşasın yeter ki.
Aslında tam da zannediyorum bunu soracaktım son olarak size şöyle çok kısaca. Mesela bu sürecin ne kadar süreceğini tahmin ediyorsunuz?
Asıl problem şu an, yani sıkıntılar şu an başlıyor.
Fiziki anlamda çok yani daha önce yapılmış deprem çalışmaları var. İşte iki bin üç yılında ben İran'ın Bem şehrinde mesela büyük bir deprem oluyor. Yaklaşık yirmi beş bin kişinin hayatını kaybetti. doksan dokuzda bizde olan bir deprem var. Haiti depremi var. Buralarda çalışmalar yapılmış. Yapılan çalışmaların sonucunda şunu gösteriliyor. Sağlıklı psikolojik bir yardım alabilmesi için insanların öncelikle fiziksel güvenlik şartlarını sağlamanız lazım. Barınma, yeme içme düzeni, uyku düzeni.
Hı hı.
Fiziksel güvenliği sağlamadıktan sonra ikinci aşama olan bu yası işlemleme, zihnin sağlıklı çalışması gibi duruma geçemiyoruz.
Anladım.
Maslow'un hiyerarşisindeki gibi. Önce bir güvenliği sağlamamız gerekiyor.
Doğru.
Biz önce güvenliği sağlamamız gerekiyor. Bu o dönem. Asıl problem, psikolojik problemler bundan sonra başlayacak. Ne zaman, ne kadar sürebilir? Ee, profesyonel yardım olmadığında yüzde elli sekiz hastanın e, ömür boyu kronikleştiği gösterilmiş çalışmalarda.
Yani o zaman şöyle herhalde özetleyebiliriz değil mi? Yani şu anda görevimiz çok aslında gerçekten.
Evet.
Ee, görevimiz belki de yeni başlıyor. Bir yandan belki de yeni depremlere hazırlık yapıp bir yandan da var olan yaraları sarmamız gerekecek. Çok teşekkür ederiz.
Kesinlikle.
Ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim.